Hepinize yeniden merhaba. Bu videomuzun konusu uzun zaman ara verdiğimiz en iyi epikler. Zaten başta da vesaire görüyorsunuzdur. Hadi bakalım başlayalım. En son kara harfleri bitirmiştik Madam serisiyle bitirdiğimiz seriye devam edelim. Şövalye hayaletleriyle. Kusurlu canavara bakalım. Kusurlu canavarın A1'inde hem sersemletme hem de defans azaltma var. Sersemletilmiş bir düşmana vurduğunuz zaman defans azaltma verebiliyor veya ilk vuruşunda sersemletme, ikinci vuruşunda defans azaltma da verebiliyor. Oranlar o kadar kötü değil. %25 ihtimalle sersemletme, o ustalık vardı biliyorsunuz. Gözcü müydü hatırlamıyorum. O ustalıkla beraber %30, %70 ihtimalle pardon %65 ihtimalle de defans azaltma verebiliyoruz. Defans azaltma büyük boy. A2 aslında önemli olan A2'si burada. A2'siyle de gerçekten güzel sersemletmeler atılabiliyor. Verilen hasara eşit olarak da kalkan veriyorsunuz. Bu nerede işe yarıyor? Bu açıkçası çok fazla vuran bir skill değil. Fakat örümcekte çok fazla karakter olduğu için, çok fazla düşman olduğu için 11-12 tane. Hepsine beraber %100 kritik oranla beraber yüksek HP ile vurduğunuz anda aldığınız kalkanın haddi hesabı yok. Tüm müttefiklere 3 tur boyunca veriyorsunuz ve bu skill'in bekleme süresi 3 tur. Yani neredeyse normal örümcekte takımınızı ölümsüz hale getiriyorsunuz. Bir de üzerine sersemletme verdiği için hem kalkan veriyor hem karşını size vurmamasını sağlıyor. Enfes bir karakter. A3'ünde de müttefik koruma var. Müttefik korumanın yanı sıra bir de kendisine hem can basıyor hem de sürekli iyileşme veriyor. Yani can basması yetmiyor. Üzerine bir de sürekli iyileşme veriyor. İnanılmaz güzel bir karakter. Müttefik korumalı bir müttefiğe hasar verirse ona normal korku veriyor. Harika. Arenada da %33 HP arası var. Yani açık açık anlatmak istedim bu karakteri çünkü çok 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 güzel. Örümceklerde, örümceğinde, gruplarda ve bazı şey bosslarında, Kıyamet Kulesi bosslarında işe yarar. Sineşan'ın açıkçası sadece önemli olan A1'i. A1'i alan vurduğu için biraz da fazla vuruyor açıkçası. O yüzden kafatası tacıyla beraber kullanılıyor. İlk vuruştan sonra %50 HP'nin altındaysa bir tane daha vuruyor. Gerçekten baya baya güzel. Kafatasıyla kardeşler. Kıyamet Rahibi açıkçası A1 A2 çok önemli değil. Bunda pasifi önemli. Bu karaktere her tur geldiği zaman hem müttefikleri iyileştiriyor hem de onlardan rastgele bir dezavantajı kaldırıyor. Ölümsüz takımlarında, Kıyamet Kulesi'nde, Ejderha'da, tüm zindanlarda, Hidra'da her yerde kullanabilirsiniz. Düşük bütçeli bir cleanser ama gerçekten baya baya güzel. Devamlı yapabiliyor çünkü ve iyileştiriyor. Mezar nöbetçisi açıkçası mezar nöbetçisini çok koymak istemiyordum fakat 2 turluk dezavantaj bloklamayı 4 turda bir verebildiği için koymak istedim açıkçası. Gerçekten güzel. A1'inde de atak azaltma var. Bir de ya burada karışık bir şey var. Bir müttefik %25 şansla gelen tüm hasarı blokluyor. Tur başına bir kez ortaya çıkıyor falan filan. Yani çok karışık, ölümlü takımlarda çok kullanılıyor. Ama önemli olan A2'si pasifte tabii önemli.
Sonrasında Rektör Drat. Rektör Drat da yani oyunda gerçekten en fazla can basan karakterler arasında. Düşük bütçeli, yine aynı şey gibi, Kıyamet Rahibi gibi düşük bütçeli bir karakter. A1'inde atak azaltma var. A2'sinde hem iyileşme hem örtü verme hem de sürekli iyileşme var. O %100 HP'de varsa, adamlar %100 HP ise sadece onları şey veriyor, örtü veriyor. %100 HP'nin altındalarsa sürekli iyileşme veriyor. Bir de üzerine can basıyor. Hani inanılmaz iyi bir karakter açıkçası. 4 turda bir müttefiki kaldırıyor. Ve güzel bir kaldırma, 60 HP, 60'da dönüş metre ile beraber %60 %60 dönüş metre ve HP ile beraber ve 3 türlük mükemmel örtü veriyor. Mükemmel örtü vesaire anlatmıştım. Ve örtü veya mükemmel örtü altındakilerin canlarını %10 dolduruyor. Kıyamet Rahibinden daha iyi. Onun 7.5'tu. Üzerine bir de onlara mükemmel örtü veya örtülerse 50 direnç veriyor. Gerçekten baya baya iyi. Bir de Kıyamet Kulesi'nde direnç aurası var. Kuvvetli bir karakter. Buradan sonra ilerlediğimiz zaman şu Crisis falan var. Yani canı azaldığı zaman fazla vurur falan. Çok da iyi karakter değil. Bergot da keza öyle çok iyi bir karakter değil. Tüm düşmanlara kışkırtma veriyor ama kötü. Size burada göstermek istediğim bir kafatası tacı var. Zaten bunu benim videoda görmüşsünüzdür. Görmediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Çok iyi bir başlangıç rehberi. Harika bir video bence. A1'de eğer hedefin canı %50'nin üzerindeyse bir daha vuruyor. Tüm düşmanlara vuruyor. Bu skill'in en güzel yanı Tinasha ile beraber kullanılıyor. Tinasha ile beraber kullanıldığı zaman müttefik atakla beraber, mesela Fahrekin'le beraber bu karakteri kullanıyorsunuz. Blender deniyor. Yani hani mikser gibi karıştırıyorsunuz ortalığı, bir anda öldürüyorsunuz karşıyı. Fahrekin'le beraber şeye çıktığınız zaman, müttefik atağa çıktığınız zaman A1'inizi atıyorsunuz. Bir daha A1'inizi atıyorsunuz. Üzerine Tinasha da A1 A1 atıyor ve toplam 4 defa vurmuş oluyorsunuz. En azından en fazla 4 defa vurmuş oluyorsunuz ve muhtemelen karşıyı öldürüyorsunuz. Bu yüzden çok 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 iyi. İki skill'de alan olması harika. Fısıltı var. Fısıltı açıkçası biraz karışık bir karakter. Zayıflatma veriyor. Eğer max HP'si bu şampiyondan daha yüksekse kritik oran ve atak veriyor ve zayıflatma varsa defansı yok sayıyor. Baya baya kuvvetli. A3'ünde de 2 defa saldırıyor. Eğer defans atma veya zayıflatma varsa rakip de ekstra tur veriyor. Üzerine bir de her kritik vuruşta ekstra tur verme ihtimali var ve baş düşmanlara vurulan hasar çok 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 fazla. Açıkçası karakter baya baya iyi.
Hadi bakalım diğer cücelere geçelim. Hırsaçlı Kont. Hırsaçlı Kont açıkçası şu dezavantaj bloklaması 3 turda bir verdiği için çok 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 iyi klan bosslarda kullanılıyor. Diğerler önemli değil. Sadece klan boss'unuzun böyle kilit karakteri olabiliyor eğer kıyamet rahibiniz yoksa. Cornelia da fena bir karakter değil ama çok böyle hani işe yarayan bir karakter değil. Son savunma çavuşu A3'ünde müttefik koruma var. 3 turda bir verilen üzerine bir de devamlı iyileşme veriyor. A2'sinde atak azaltma var. A1'inde de defans azaltma var. Gerçekten gruplarında vesaire çoğu yerde güzel bir karakter. Toprak Büyücüsü oyunun en iyi 20 karakterinden birisi. Net. Çünkü bazı karakterlerin size yapamayacağı şeyleri yapıyor. Yani Toprak Büyücüsü'nü bu videoda çok anlatmak istemiyorum. Çünkü zaten bununla beraber neredeyse 19-20 bölümlük bir seri çektim. Bir de üzerine ekstradan bir tane bunun inceleme videosunu çekeceğim. O da bir 20-30 dakika olur diye tahmin ediyorum. Toprak büyücüsü varsa elinizde 3-5 tane kalsın. 3'ünü 4'ünü kasarsınız. Emin olun her biri farklı farklı yerlere girer. Melga güzel bir diriltici. İki karakteri diriltip kötü bir diriltme ama kalkan veriyor. A2'sinde de can basıyor. Yani sürekli iyileştirme verip kalkan basıyor. Fena değil. A1'inde de dezavantaj kaldırma var. Rastgele yani. Diriltici olduğu için çok iyi. Morak. Morak oyunu son zamanlarda eklenmişti. Bu müttefikte bir güçlendirme varsa devamlı karşı saldırı atıyor. Bu müttefik tarafından yerleştireceğim bir güçlendirme hasar alırsa, güçlendirmeye sahip bir karakter hasar alırsa bu karakter A1 ile atağa gidiyor. Fena vurmuyor. Yani meh bir karakter açıkçası ama yine de gruplarına vesaire kullanılabilir. Şöyle ateş şövalyesine falan filan da farkındaysanız iyi verilmiş. Gala arenada çok kuvvetli bir karakter. Eğer elinizde tek hedefli vurabilen bir karakter yoksa Gala'yı kasabilirsiniz. A1, A2'si ve A3'ü gerçekten çok iyi. Hedefin defans değerini yok sayması çok önemli. Üzerinde yani bunun canı fullse A3'ü bir daha A3'ünü atıyorsunuz. Ekstradan size tur veriyor. A1'de A2'si de defansın %50'sini yok sayıyor falan filan. Yani devamlı defansı yok sayma var. O yüzden çok değerli bir karakter. Diğeri de Dimitria. Dimitria herhalde oyunun gelmiş geçmiş en iyi ölümsüz karakterlerinden birisi. İnsan yem mi Dimitria mı diye bana sorsanız ben Dimitria diye cevaplarım bunu. Çünkü karakter gerçekten çok güçlü. O 3'e birlik takımlarla beraber sizin hızlarınızı çok arttırıp üzerine bir de hız arttırmayla beraber kullandığınız zaman hasarcınıza çok fazla tur verebiliyorsunuz. Harika bir karakter. Skill'leri çok anlatmaya gerek yok. A3'ünde hasar bloklama var. 3 turda 1 verebildiğiniz için inanılmaz iyi. A2'sinde de tüm dezavantajların süresini azaltıp avantajların süresini arttırma var. Bu da oldukça güzel.
Gölge soyuna geçelim. Gölge soyunda çok bir karakter yok. Toragi var. Genelde bu karakterlerin çoğu gruplarında çok güçlü. Fakat Toragi onlardan biraz daha farklı ve bazı yerlere girebiliyor. Mesela ölümlü klanboss takımlarına ve sanıyorum ki örümceği kesiyordu. Örümcek değil. Yeraltı yengeci mi ne var? Skarab. Onu sololayabiliyor çok rahat bir şekilde. A1'de atak azaltma değerli. A2'sinde tüm düşmanlara dezavantaj. Bu şans düşman takımdaki her dezavantaj başına artıyor. Yani bir 3-4 tane daha dezavantaj verirseniz bunu atmadan önce oranınız %70-80'lere kadar çıkar. A3'ünde de kalkan veriyor, müttefik koruma veriyor, bu şampiyona hasar yansıtma veriyor, iyileştirme veriyor. Karşıdaki zehirleme başına bu şampiyona iyileştirme veriyor. Saldırıldığında saldıran kişiye de 2 tur boyunca %5'lik yani büyük boy bir zehirleme veriyor. Harika bir karakter Toragi. Hotatsu yine ölümlü takımlarda güzel olabiliyor çünkü sömürmesi var, atak azaltması var, defans arttırma, iyileştirmesi var falan filan. Yani bu yüzden kullanılıyor, çok değerli değil ama yine de ölümlü takımınız varsa kullanabilirsiniz. Chani'yi atlayacağım, çok sevmiyorum. Sachi diriltici olarak belki kullanılabilir çünkü bu şampiyon bir düşmanı öldürdüğü zaman diriltebiliyor. Gölge soyunda da çok dirilten yok epiklerde. Bir de Nagashi var. Nagashi'ye gelmeden önce bu Burangiri A1'de kışkırtma çok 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 iyi. A2'de %50 ihtimalle bir 3 turda bir verilen sersemletme ve güçlendir, kalkan harika. Harika. Bu şampiyon bir müttefik veya düşman öldüğünde max HP'sinin %50 oranında da iyileşiyor. Yani gruplarında vazgeçilmez, başka bir yerde kullanır mısınız? Emin değilim. Knagashi diriltici, tek diriltici. Gerçekten çok değerli bir karakter. Eğer elinizde varsa umarım yemlememişsinizdir. Bir de müttefiklerin dönüşme süresini doldurup bir tanesiyle beraber Elay atağa çıkıyor. Oldukça iyi. Bir düşmana iki kez saldırıyor. Dönüşme süresini azaltıyor. Bu da oldukça iyi. Hasarcımız Oboro var. Oboro da fena bir hasarcı değil ama tek hedefli. O yüzden çok tercih edilmiyor. Onun bir üst versiyonu var. Ben size onu göstermek istiyorum ama yine de Oboro da varsa elinizde fena değil. Gembo. Gembo inanılmaz fazla vuran bir karakter. İnanılmaz fazla. İçiniz ferah olsun eğer hasarcınız yoksa. Void olduğu için de inanılmaz güzel. Kullanabilirsiniz. Yani ekstra tur alıyor buradan. Kritik oran, kritik damage arttırma alıyorsunuz ve yani bu şey konusunda değerli. Hatta yani kritik oranınızı %70 dolaylarında tutabilirsiniz rahatlıkla. O yüzden çok rahatsınız. Üzerinde atak arttırma varsa öldürülemezlikleri de yok sayıyor ve A2'si baya baya vuruyor. Haberiniz olsun ve şey de iyi. Aurası da güzel.
Sylvan gözlerine gidelim. İlki Creo'dan. Creo'dan yeni geldi. Açıkçası sadece Ateş Şövalyesi'nde iyi olabilir. O da zorunda. Ateş Şövalyesi zorda gerçekten kullanılabilir ama tek başına işe yarar mı emin değilim. Bir düşmana 3 kez saldırıp %35 ihtimalle bir tur boyunca dondurma veriyor. A2'sinde tüm düşmanlara 2 kez saldırıp %65-70 ihtimalle dondurma veriyor 3 turda bir. A3'ünde de hem dönüş metre doldurup hem de hız basma var ve bunu 3 turda bir yapıyor. Harika. Bu şampiyon ile verilen dondurma dezavantajları bunun bir de dönüş metresini dolduruyor. Yani 2 tane olursa ve Valkür veyahut bir tane Elayata Kardiel gibi, yani o takımla beraber çok farklı olabilir yani. Kafamdaki takım şu, bu karakterden iki tane Kardiel, Valkür ve Soğuk Kalp. Bunların beşlisi Ateş Şövalyesi onu çok rahatlıkla geçebilir ama yani Kardiel ve Valkür'ü bulmak pek zor. Pay to win bir takım mı bilmiyorum. Kardiel veya Valkür yerine bir şeyler daha kullanılabilir açıkçası. Herhalde yok, bitmemiş daha, pardon. Kusura bakmayın. Duedan var. Duedan tank bir karakter. Açıkçası sadece gruplarında kullanılabileceği için gösteriyorum. O da A1 ve A2 için değil. A3'ünde alay var. Alay karşı kışkırtmadan daha farklı. Alay avantajı üzerinizde ise karşı takım size vurmaya zorluyorsunuz. Yani taunt atmak gibi düşünün. Diğer karakterlere değil, size vuruyor. Daiti fena değil. Daiti güzel bir hasarcı olabilir. Belki bazı klanboss takımlarında da kullanılıyor. Ekstra tur verme ihtimallerinden dolayı bazen sıkıntı çekebilirsiniz. Ekstra tur alabilen şeylerde kullanın. Takımlarda kullanın. Ornn güzel bir zehirci. Açıkçası hem zehirleme verip hem zehirleme hassasiyeti veriyor. Üzerine iyileşiyor. Gelmeden önce bu karakter çok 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 iyiydi. Ama geldikten sonra değiştirdiler. Gelmeden önce karakter inanılmaz kuvvetliydi. A2'si zehirlemeleri etkinleştiriyor. A1'inde de yine zehirleme var. Gerçekten oldukça güzel bir karakter. HP defans değerini de karşıdaki zehirleme başına arttırıyor. Her tür sıfırlanıyor. Tekrar tekrar vermeniz lazım ama önemli değil. Gerçekten kuvvetli bir solo karakteri. Ruella var. Ruella da yine hani ölümsüz takımlarda kullanılabilen bir karakter. O yüzden göstermek istedim. Bu karakter de güzel. Eğer elinizde varsa tutun ama çok bir yerde kullanılmaz. Vairenon buradaki tek diriltici şey kısmında, epik ve nadir kısmında. O yüzden kullanılabilir. Aynı şey gibi, Knagashi gibi, belki Knagashi'den bir tık daha iyi bir karakter. Çünkü A2'sinde dönüş metre basıp hız basabiliyor. Mesela bu 4 tur. Buradan Creodon'a baktığımız zaman Creodon 2, 3 tur ve skill'ler aynı. Farkındaysanız işaretleri ile aynı yani resmen. <laughs> Bir şey yok. Nia son karakterimiz. Aynı Madame Seris gibi güzel bir karakterde bitiriyoruz bu serinin sonunu. Nia gerçekten harika bir karakter.
Hydra'da inanılmaz iyi olacağını düşünüyorum. A1'in de tüm düşmanlara saldırıp hız azaltma veriyor. %50 ihtimalle %55 yapabilirsiniz bunu. A2'sinde de hedeflenen müttefikteki tüm dezavantajları kaldırıp sonrasında onu iyileştiriyor. Üzerine eğer bu karakter değilse o kullandığı karakter soğuma sürelerini 2 tur azaltıyor. Harika bir karakter. A3'üne de müttefik koruma ve ufak boy güçlendirme var. Bir de bu karakter her iyileştiğinde diğer müttefikleri de bu karakterin iyileştirdiğini %20'si kadar iyileştiriyor. Açıkçası Hydra'da harika. Yani mini bir healer gibi yani. Yanınızda ufak bir healer'ınız var. Bu da onunla beraber %20 oranında bu değeri arttırıyor. Bastığınız can değerini. Bu videoluk bu kadar olsun. Zaten bayağı uzun oldu. 18 dakika olmuş. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.